C H P Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada altı Şubat depreminin ikinci yıl dönümüne yaklaşırken hükümetin bölgedeki çalışmalarını eleştirdi.
Gözleri önünde denetimsizliğin, kar
Kara, iktidarın verdiği sözleri yerine getirmediğini savundu. TOKİ konutlarının eksikliklerini, altyapı sorunlarını ve Hatay'da yaşanan elektrik kesintilerini gündeme getiren Kara, iktidarın depremzedeler için yeterli adımları atmadığını söyledi.
Önümüzdeki hafta depremin ikinci yıl dönümünü anacağız. O gün itibariyle dualar edeceğiz, bahurlar yakacağız ve dayanışarak o geceyi tekrar anacağız. yirmi birinci yüzyılda tüm dünyanın gözleri önünde denetimsizliğin, kar hırsının insanları nasıl hayattan kopardığını tekrar anmış olacağız.
C H P'li Kara, altı Şubat depreminin doğal bir afet olduğunu ancak ardından yaşananların hükümetin siyasi tercihlerinin bir sonucu olduğunu dile getirdi.
altı Şubat evet bir doğal afet, jeolojik bir mesele. Fakat depremin sonuçları itibariyle siyasi tercihlerin bir sonucu olduğunu ifade etmek istiyorum. Ben ve milletvekili arkadaşlarım bugüne kadar Hatay'daki her bir yurttaşımıza yardım götürebilmek ve seslerine ses olabilmek için her türlü müzakere edebilme ve konuşabilme zeminini aradık, bulmaya çalıştık. Fakat gördük ki daha dün yapılan kurada Çevre ve Şehircilik Bakanı bize dedi ki evcilik oynuyorsunuz. Ben size evcilik nasıl oynanırmış Hatay'da anlatayım o zaman. iki yüz bir bin konutun dün itibariyle çekilen son kurada evler teslim edildi. Hatay'da ise kırk beş bin. Teslim edilen konutların yolu var mı, suyu var mı, altyapısı var mı? Yok. İşçilik sıfır. Dolayısıyla bir yıl içerisinde verdiğiniz sözü tutmadınız. O bakımdan size diyorum ki iyi ihtimalle ya çok ağırsınız, kötü ihtimalle de verdiğiniz hiçbir sözü tutmadınız. Bu konularda gerçek dışı beyanlarda bulunuyorsunuz. Hatay'da mücbir sebebi falan uzatmadınız. Ben size anlatayım ne yaptığınızı. Bakanlığa verilen altı aylık uzama yetkisi iki bin yirmi iki cirosu iki buçuk milyonun altında kalan işletmeler içindir. Kaç tane iki buçuk milyonluk işletme var Hatay'da? Diğerlerinin durumu nedir? Peki yirmi dört aylık rasyo ve teminat arayan geçmiş dönem borçları uzatma fikrinize ne diyelim biz? Van depreminde beş yıl yedi ay yaptınız. Hatay'da ne istiyorsunuz buradan soruyorum size. Hatay'da hangi mükellefin teminat verme durumu var? Hangisinin bilançosunda likidite oranı tutacak?
Dolayısıyla bunları yanlış yapıyorsunuz. TOKİ'nin yapmış olduğu evlerde düğün yurdunda üç çocuk, bir anne hayatını kaybetti. Bakanlıktan, validen, kaymakamdan ses yok. Sorumlularının hiçbiri çıkıp da yurttaşlarımıza cevap vermedi. Sadece soruşturma açıldı. Sonrası nedir bilmiyoruz. Kalitesi düşük olan yapı çeliği ve hazır betonla ilgili buradan yetkililere söylüyorum. Efendim araştırın. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün sayfasında kırk sekiz firmaya ceza yazdınız. Bunu yaptığınız bir denetimde mi buldunuz yoksa bir ihbar mı? Bakın ne diyorum, hazır beton ve yapı çeliği standart dışı. Siz böyle mi yapıyorsunuz TOKİ'leri diye soracağız tabii ki.